Bugün sizlere ikinci yeni sonrası toplumcu şiir döneminin özellikleri, sanatçıları ve sanatçıların eserlerinden bahsedeceğim. İkinci yeni sonrası toplumcu şiir 1960-1980 yılları arasında geçen bir dönemdir. Şiir anlayışlarını, ideolojilerini Ant, Halkın Dostları, Yeni Gerçek, Militan gibi dergilerde açıklamaya çalışmışlardır. Şairler üslup ve içerik bakımından şiirlerinde kimi zaman anlamı öne çıkaran açık ve sade bir üslubu tercih ederken, kimi zaman da ikinci yeninin imgeli, kapalı şiir anlayışından etkilenmişlerdir. Marksist düşünce ve sosyalizmin etkisinde şiirler yazan sanatçıları, halkın ve işçi sınıfının sorunlarını, sınıfsal sorunları, kadın, doğa ve kentleşme sorunlarını şiirlerine taşımışlardır. Nazım Hikmet, Ahmet Arif gibi sanatçılardan etkilenmişlerdir. Umut ve geleceğe inanç, direniş, emek ve isyan konularını işlemişlerdir. Toplumsal mesajlarında slogan, üslup kullanmışlardır. Serbest şiir yazan sanatçıları biçimden çok içerik üzerinde durmuşlardır. Kendilerini toplumun bir sözcüsü olarak görmüşlerdir. Açık, anlaşılır bir anlatımı tercih etmiş olmalarına rağmen ikinci yeninin kapalı şiir anlayışından da etkilenmişlerdir. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda İsmet Özel, Gülten Akın, Süreyya Berfe, Özkan Mert, Refik Durbaş, Ataol Behramoğlu, Nihat Behram 1960 sonrası toplumcu gerçekçi şairler olarak tanınmışlardır. Arkadaşlar, bu dönemin sanatçılarından ilki Ataol Behramoğlu. İlk şiirlerinde aşırı toplumsal solculuğa yönelmiş, sonraları ise haksızlıkları ve ezilenleri ılımlı bir sol anlayışıyla şiirlerine taşımıştır. Şiirlerinde aşk, devrim ve doğa ana tema olarak görülür. Bir Gün Mutlaka adlı şiiri toplumcu gerçekçi yönünü yansıtan bir manifesto niteliğindedir. Ataol Behramoğlu Rusçadan birçok yapıt çevirmiştir. Kendisi Rus dili ve edebiyat profesörüdür. Halkın Dostları adlı dergiyi İsmet Özel ile birlikte, Militan adlı dergiyi de kardeşi Nihat Behram ile birlikte çıkarmıştır. Yaşadıklarımdan öğrendiğim bir şey var en ünlü şiirlerindendir. Ataol Behramoğlu'nun eserlerine gelecek olursak, şiirleri Bir Ermeni General, Bir Gün Mutlaka, Yolculuk, Özlem ve Kavga şiirleri, Ne Yağmur Ne Şiirler, Kuşatmada, Mustafa Suphi Destanı, Türkiye Üzgün Yurdum, Güzel Yurdum, Bebeklerin Ulusu Yok, Yaşadıklarımdan Öğrendiğim Bir Şeyler Var. Denemeleri ise Yaşayan Bir Şiir, Şiirin Dili Ana Dil, Utanıyorum, İki Ateş Arasında Mekanik Gözyaşları, Nazım'a Bir Güz Çelengi, Rus Edebiyatının Öğrettiği, Sivil Darbe ve Benim Prens. Arkadaşlar, bu dönemin diğer bir sanatçısı ise Gülten Akın.
Gülten Akın ayrılık, doğa, sevgi ve kadın sorunları temalarını işlediği ilk şiirlerini Rüzgar Saati adlı kitabında toplamıştır. Toplumsal sorunları işlediği 1970'li yıllarda toplumda yaşanan siyasi çalkantıları halkın yaşadıkları ile bütünleştirerek şiirlerinde işlemiştir. Gülten Akın şiirlerinde halk şiiri ve folklordan faydalanmıştır. Şiirle ilgili yazılarını Şiiri Düzde Kuşatmak adıyla kitap haline dönüştürmüştür. Son olarak Gülten Akın'ın şiirlerine bakacak olursak, Rüzgar Saati, Kırmızı Karanfil, Ağıtlar ve Türküler, Seyran Destanı, Kestim Kara Saçlarımı, Sevda Kalıcıdır, Maraş'ın ve Ökkeş'in Destanı, İlahiler, Sessiz Arka Bahçeler, Uzak Bir Kıyıda. Arkadaşlar, sıradaki sanatçımız İsmet Özel. Şiirlerini Papirüs, Devinim, Halkın Dostları, Devinim, Diriliş, Mavera gibi dönemin tanınmış dergilerinde yayımlamıştır. 1960'larda ikinci yeniye yaklaşan sembollere bağlı şiirlerini önce Marksist sonra da 1970'ten itibaren İslami mistik anlayış etrafında yazmıştır. Şiirlerinde isyan, asi tavır, yabancılaşma, dağınıklık en belirgin özelliklerindendir. Şiire getirdiklerinden ve şairliğinden en ufak bir şüphe duymayan İsmet Özel, sosyalist ve Müslüman dönemlerinin şairliğiyle ilgili olmadığını ifade eder ve bu düşüncelerini propagandaya dönüştürmez. Şiirlerinde estetik yapıyı ve imge örgüsünü her zaman dikkate almıştır. Partizan şiiri onun Marksist şiir anlayışını yansıtır. Şiirle ilgili görüşlerini açıkladığı Şiir Okuma Kılavuzu'nda yayımlamış ve büyük ilgi toplamıştır. Diriliş dergisinde yayımladığı Amentü şiiri, dönüşüm yaptığı İslami düşünceye geçişin bir bildirgesi sayılır. Şimdi de İsmet Özel'in eserlerinden bahsedelim. Şiirleri Geceleyin Bir Koşu, Evet İsyan, Cinayetler Kitabı, Yeryüzü, Celladıma Gülümserken, Çektirdiğim Son Resmin Arkasındaki Satırlar, Erbain, Toplu Şiirler, 40 Yılın Şiirleri, Bir Yusuf Masalı. Denemeleri ise Üç Mesele, Teknik, Medeniyet, Yabancılaşma, Şiir Okuma Kılavuzu, Zor Zamanda Konuşmak, Taşları Yemek Yasak, Bakanlar ve Görenler, Faydasız Yazılar, Risale, İrtica Elden Gidiyor, Surat Asmak, Hakkımız, Tehdit Değil, Teklif, Valdo Sen Neden Burada Değilsin, Cuma Mektupları, Sorulunca Söylenen, Ne Kaybettiğini Hatırla, Tavşanın Randevusu. Mektup olarak ise Genç Bir Şairden Genç Bir Şaire adlı eseri bulunmaktadır. Sıradaki sanatçımız Nihat Behram. Nihat Behram 12 Eylül döneminde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkarılmış, 1996 yılında tekrar vatandaşlığa kabul edilmiştir. Toplumcu gerçekçi bir anlayışla devrimci düşünceyi ve bu kuşağın ideolojik heyecanlarını şiir ve düz yazılarında dile getirmiştir. Son şiirlerinde halk şiiri söyleşilerinden de yararlanmıştır. Halkın Dostları, Militan ve Güney dergilerini çıkarmıştır.
Nihat Behram'ın eserleri şiir olarak Hayatımız Üstüne Şiirler, Fırtınayla, Borayla Denenmiş Arkadaşlıklar, Dövüşe Dövüşe Yürünecek, Hayatı Tutuşturan Acılar, Irmak Boylarında, Turaç Seslerinde, Savrulmuş Bir Ömrün Günlerinden, Militan Şiirler, Ay Işığı Yana Yana, Cenk Çeşitlemesi, Yalın Yürek, Kundak ve Hayatın Şarkısı. Romanları Gurbet, Lanetli Ömrün Kırlangıçları ve Kız Ali. Çocuk kitapları Kuyruğu Zilli Tilki, Göğsü Kınalı Serçe. Anı olarak ise Dar Ağacında Üç Fidan, Ser Verip Sır Vermeyen Bir Yiğit, Yılmaz Güney'le Yıllar. Arkadaşlar, bu dönemin diğer bir sanatçısı Süreyya Berfe. Asıl adı Hikmet Süreyya Kanıpak'tır. Şiirleri Yelken, Şiir Sanatı, Türk Dili, Papirus, Yeni Ağ, Gösteri, Sözcükler gibi dergilerde yayımlanmıştır. Şiirleri kara mizaha kadar varan güçlü bir ironi taşır. Edebiyatımızda şairaneliği asıl onun yıktığı söylenebilir. İlk dönem ikinci yeni anlayışının izleri görülen şiirler yazmış, daha sonraları sosyal içerikli şiirlere yönelmiştir. İkinci dönem şiirlerinde halk şiiri tarzını kullanmış, bu ona daha çok şöhret kazandırmıştır. Şiirlerinde genel olarak sağlam bir gözlem ve içten bir söyleyiş göze çarpar. Sanatçı insanı doğayla birlikte anlatmış ve şiirlerinde doğaya ait ayrıntıları ustalıkla vermeyi başarmıştır. Süreyya Berfe'nin eserlerini şu şekilde sıralayabiliriz. Şiir olarak Gün Ola, Savrulan, Hayat ile Şiir, Ufkun Dışında, Nabiga Kalfa, Çıkrık, Her Gölge Titrer, Foklar Söyledi Ben Yazdım. Çocuk kitapları olarak ise Çocukça ve Eksik Alfabedir. Sizlere son olarak bu dönem sanatçılarından Refik Durbaş'ı anlatacağım. Refik Durbaş, ikinci yeni izleri taşıyan şiirlerinden sonra toplumcu anlayışla şiirler yazmıştır. Büyük şehrin yalnızlığını duyan yoksul insanların ezilmişliğini konu edinen şiirlere yer vermiştir. Çarşıların, kenar mahalle insanının, işçi kızların, pazar yerlerinin, çay evlerinin dünyasını yansıtan şiirleriyle tanınan şairdir. Şiirde ahenge ve anlam güzelliğine değer veren şair, geleneksel şiirle modern şiiri sentezlemiştir. Çocuklar içinde masal şiirleri de vardır. Eserlerine gelecek olursak, şiir olarak Kuş Tufanı, Hücremde Ay Işığı, Çırak Aranıyor, İkinci Baskı, Çaylar Şirketten, Denizler Sincabı, Kırmızı Kanatlı Kartal, Nereye Uçar Gökyüzü, Siyah Bir Acıda, Bir Umuttan Bir Sevinçten, Menzil, Kimse Hatırlamıyor, Nereye Uçar Gökyüzü, İki Sevda Arasında Kara Sevda, Tilki Tilki Saat Kaç, Düşler Şairi ve İstanbul Hatırası. Denemeleri ise Yazılmaz Bir İstanbul, İki Sevda Arasında Kalan Kara Sevda. Röportaj olarak Ahmet Arif Anlatıyor, Kalbim Dinamit Kuyusu. İnceleme olarak verdiği eserler ise Şair Cezaevi Kapısında, Galata Köprüsü, İlhami Bekir'den Mektup Var, Anılarımın Kardeşi İzmir.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere ikinci yeni sonrası toplumcu şiirin özellikleri, sanatçıları ve eserlerinden bahsettim. Bir sonraki programda buluşmak üzere, hoşça kalın.